Da planlanmış değilse, çok anlık gelişmediyse duygusallıkların gerçek olduğunu düşünmüyorum. Ben sabah aldım bu haberi ve gerçekten çok üzüldüm. Y T L Osman ilk mesaj attı. Sonra diğerleri mesaj attı tek tek. Çok üzüldüm gerçekten. Ee, sonra Marul'un durumu üstüne geldi. Çok üzüldüm. Benim de sağlığım çok iyi değil. Benim annemin de sağlığı çok iyi olmadığı için hassas konular bunlar. Ve çok üzüldüm gerçekten. Gizem ablaya da çok çok üzüldüm. Ama sonra düşündüm. WhatsApp'a girdim. Yazışmışız, çok yazışmışız Gizem ablayla. Onları okudum. Çok konuşmuşuz, çok dertleşmişiz. Ee, bana bir yerde WhatsApp'ta onu gösterebilirim. Ama göstermeyeceğim çünkü yine gösterebilirim çünkü şerefsiz çok yalan diyebilirler. Ne olursa olsun yayın yap ablacığım, ne olursa olsun. Savaşa devam gibi bir şey yazmış. O beni çok şey hissettirdi böyle. Değişik hissettirdi. Duygusal bir hale soktu. Bugün de dedim ki yani kapatacağımı, yani ben zaten hiç açmasam da olur arkadaşlar benim için. Allah'a şükürler olsun. Biliyorsunuz neyin ne olduğunu artık yirmi altı aydır. Hiç açmasam da olur. Çok şükür. Ben akıllı davrandım yani. Bu kadar açık konuşayım, anlayın. Akıllı davrandım. Ee, ama Gizem abla için bugün yaptım yayını. Bu yayın Gizem Memoğlu için yapıldı. Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun. Çok delikanlı, çok cesur bir kadındı. Tek başına bizi çok globallere taşımışlığı vardı. Yattığı yer cennet olsun inşallah. Nur olsun inşallah. Seni çok seviyoruz Gizem abla. Ee, seni hiçbir zaman unutmayacağız. Müziği veriyorum ve son kez Gizem abla diye bağırıyorum. Gizem ablayla chat'i doldurun arkadaşlar. Gizem Memoğlu!